Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş ile devam edelim. Siyah beyazlıların Antalya kampı devam ediyor. Teknik direktör Önder Karaveli tüm oyuncularla yakından ilgileniyor.
Beşiktaş, Antalya Belek'te hazırlıklarına devam ediyor. Teknik direktör Önder Karaveli, sezonun kalan kısmını hatasız tamamlamak için tempoyu yüksek tutuyor. Lige verilen arayı en iyi şekilde değerlendirmek isteyen teknik heyet, özellikle hücum planları üzerine çalışıyor. Futbolcularıyla yakından ilgilenen Önder Karaveli, golcülere özel zaman ayırıyor. Karaveli her fırsatta Batshuayi, Kenan ve Güven'le birebir görüşerek isteklerini anlatıyor. Bu arada Domagoj Vida ve Rachid Ghezzal gecikmeli olarak kampa katıldı. Sakatlıkları devam eden Mert, N'Koudou, Joseph ve Umut'la Kanada milli takımında bulunan Atiba ve Larin kampa katılmadı.
Bu sefer sıra Beşiktaş'ta. Başakşehir'in yıldızı istendi. Takasla bir de lejyoner oyuncu teklif edildi. Süper Lig'de bu sezon beklentilerin altında kalan Beşiktaş transferde birkaç hamle yapmaya hazırlanıyor. Siyah beyazlar Başakşehir'in yıldızı için girişimlere başladı. İşte detaylar. Ara transfer döneminde kadrosunu yeni bir golcüyle güçlendirmek için yoğun çaba sarf eden siyah beyazlar bu doğrultuda bir fırsat hamlesi peşinde. Beşiktaş yönetimi Başakşehir'in otuz iki yaşındaki İtalyan golcüsü Stefano Okaka'yı kadrosuna katmak için girişimlerine devam ediyor. Siyah beyazlar Stefano Okaka için Başakşehir'e Kenan Karaman'ı takas olarak teklif etmeyi düşünüyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Salih Uçan'ın ardından Kenan Karaman da Başakşehir forması giyecek. Adem Ljajic transferinin suya düşmesi sonrasında takımdan istenen bir diğer futbolcu Salih Uçan'ı bedelsiz olarak sezon sonuna kadar Başakşehir'e kiralayan Beşiktaş'ın iki kulüp arasındaki iyi ilişkiyi kullanıp Okaka'yı kartal yapmak istediği belirtildi. Daha önce Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündemine gelen fakat bu sezon Başakşehir'e transfer olan Stefano Okaka on dokuz lig maçında dokuz gol ve iki asist oynamıştı. Transferde sürpriz hamlelere imza atmayı planlayan Kara Kartal son olarak İtalya Serie A ekibi Juventus'un yollarını ayırma kararı aldı. Aaron Ramsey için araştırma başlatmıştı. Deneyimli oyuncunun durumunu yakından takip eden idareciler şartlar oluşursa şimdiki transfer döneminde, aksi halde sezon sonunda Ramsey için girişimde bulunabilir. Lig bitiminde sözleşmesi bitecek on dört oyuncunun en az onuyla yola devam etmeme kararı alan Beşiktaş'ın listesinde Pandev Akademi'de oynayan Martin Mirchevski gibi yetenekler de var. yirmi dört yaşındaki bir yetmiş dörtlük futbolcu birçok Türk kulübünün de hedefleri arasında yer alıyor.
Beşiktaş'ta Valentin Rosier sevinci. FIFA'nın milli maçlar nedeniyle verdiği arayı Antalya'da kamp yaparak değerlendiren Beşiktaş günü iki antrenmanla tamamlayacak. Siyah beyazlar günlük çalışmasını sabah saatlerinde Belek Turizm Merkezi'nde bulunduğu otelin tesislerinde gerçekleştirdi. Yapılan antrenmanın yirmi dakikalık bölümü basın mensuplarına açık bulunurken oyunculara iki grup halinde kondisyon ölçüm testi uygulandı. Kaleciler kaleci antrenörü eşliğinde takımlar ayrı çalıştı. Sakatlığı bulunan ve Beşiktaş'ın kamp yapmaya başladığı günden bu yana verilen program dahilinde çalışan yirmi beş yaşındaki Fransız defans oyuncusu Valentin Rosier ilk kez takımla çalışmalara başladı. Genç defans oyuncusu ilk grupta kondisyon ölçüm testinde yer aldı. Rıdvan Yılmaz'dan transfer açıklaması. Beşiktaş'ın genç yıldızı Rıdvan Yılmaz özel açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Beşiktaş taraftarına iyi oynasam da kötü oynasam da bana destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Takımdaki arkadaşlık, çalışma isteği gerçekten çok iyi. Daha sezon bitmedi. üç puanlık süreçte her şey olabilir. Hayalim bu senede şampiyon olmak. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Teklif varsa ve bana gelen bir şey olursa kulüple birlikte değerlendiririz. Benim kesinlikle Avrupa'ya gitme hayalim var. Önder Hoca ile iletişimimiz çok iyi. Eksiklerimi ve sahada yapmam gerekenleri söylüyor. Benim çok iyi yerlere gelmemi istiyor. Ben de onun iyi yerlere gelmesini istiyorum dedi. Cenk Tosun'dan Kartal'a müjde. İki takımı reddetti. Beşiktaş'ın kadrosuna katmak istediği Cenk Tosun'un talipleri artıyor. Siyah beyazların nabız yokladığı milli golcü için son olarak Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City devreye girdi. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan golcü futbolcu için İngiliz ekibi girişimde bulundu. Cenk Tosun'un Hull City'nin teklifini kabul etmediği iddia edildi. Milli futbolcu için Hollanda basını P S V Eindhoven iddiasında bulundu. Kırmızı Beyazların Cenk Tosun için Everton'ın kapısını çaldı ancak otuz yaşındaki golcünün bu teklife de olumlu bakmadığı ifade edildi. Cenk'in Beşiktaş'tan resmi bir teklif beklediği ve gelmesi durumunda yeniden siyah beyazlı formayı giymeye sıcak baktığı belirtildi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun devre arasında yirmi iki milyon euro karşılığında İngiliz ekibi Everton'a transfer olan Cenk Tosun, ada ekibinde altmış resmi maçta on bir gol atarken beş de asist yapmıştı. Kenan Karaman'dan flash sözler. Hayatımda böylesini yaşamadım. Bu sezon yirmi iki resmi maçta oynayan Kenan Karaman henüz golle tanışamadı ve sadece bir asist yaptı. yirmi yedi yaşındaki futbolcu bu performansıyla en çok eleştirilen futbolculardan biri oldu. Süper Lig'e verilen arada Antalya'da kampa giren siyah beyazlarda Kenan Karaman Hürriyet'e konuştu. Performansı hakkında açıklamalarda bulunan Kenan, futbol yaşamımda böyle bir dönem hiç olmadı dedi. İşte o sözler.
Futbol yaşamımda böyle bir dönem hiç olmadı. Beşiktaş'taki ilk altı ay benim açımdan iyi geçmedi. Sadece ben değil bütün takım kötüydü. Bunun da en önemli sebebi sezon başında yakamıza yapışan Covid salgını ve sakatlıklardı. Özellikle sezon başında bu iki şanssızlık yüzünden takım olarak istediğimiz performansı bir türlü sahaya yansıtamadık. Takım iyi olmayınca bireysel performanslar da olumsuz etkilendi. Ama şu an inanıyorum bir patlarsam yani gol atarsam devamı gelecek dedi. Beşiktaş'ta gündem yeni hoca. dört isimle görüşme yapıldı. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın ayrılığı sonrası geçici olarak takımın başına getirilen Önder Karaveli başarılı sonuçların ardından sezon sonuna kadar sözleşme almıştı. Deneyimli hocanın aynı görevde kalması takımı getireceği noktaya bağlı. kırk yedi yaşındaki Karaveli aynı görevi yürütmese dahi yeni teknik ekibin bir parçası olacak. Siyah beyazlı yönetim ise yeni sezonda hazırlıksız yakalanmamak için teknik direktör çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazlı kulübün sportif direktörü Ceyhun Kazancı, hoca arayışlarının başında olan isim. Yönetimin listesinde on aday olduğu belirtilirken bugüne kadar Tripsowski, Hans Wolf, Jens Keller ve Thomas Lesch'le bizzat görüşüldü. Almanya U on dokuz milli takımını çalıştıran Wolf ve Slavia Prag'ın teknik direktörü Tripsowski ilk temasta Beşiktaş'ın kendilerine sunduğu teklife olumsuz yanıt vermişti. Keller şu anda bir takımın başında yer almazken Lenz ise Hollanda'nın Vitesse ekibinde görev yapıyor. Kyler'ın alternatifi Tankovic. Yunan basını Beşiktaş'ın A Y K'da forma şansı bulamayan bir kanat oyuncusunu transfer edeceğini iddia etti. Haberde A Y K'nın Beşiktaş'ın Tankovic'e ilgisinin teklife dönüşmesini beklediği vurgulandı. İsveçli futbolcu teknik direktör Giannikis'in planlarında yer almıyor ve hocasının verdiği fırsatları değerlendirmediği için Tankovic'in Larin'in yerine transfer olasılığının yüksek olduğu kaydedildi.